Herkese merhabalar. Bugün arabacı Yılmaz Bey'in dükkanına misafir olduk. Yılmaz Bey arabacılık hakkında bize bilgiler verecek. Hep birlikte izliyoruz. Yılmaz Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, bin dokuz yüz elli bir Afyon doğumluyum. yetmiş üç yaşındayım. Bu mesleğe çocukluktan başladık. Babam da aynı ben gibi at araba ustasıydı. Babam bir şey ettikten sonra biz devam ettirdik. yetmiş dörtte dükkan açtım ben. yetmiş dörtten bu tarafa devam ediyoruz. At arabası üzerinde çalıştık. At arabası kalktıktan sonra İstanbul Büyükada'ya payton tekeri yaptım. yirmi yirmi beş sene. Onları da işlettikten sonra şimdi tek tük yine sağa sola yapıyoruz. At araba tamirini yapıyoruz. Şimdi paytonu kullananlar var. Sünnette, düğünde onların tekerleklerini sipariş geliyor bana. Türkiye'nin her tarafından yapıyoruz. Edirne'den, efendim İstanbul'dan, İzmir'den, şeyden, her yerden sipariş geliyor. Bir yapıp gönderiyoruz. Ben yetmiş üç yaşındayım. Devam ediyoruz. İşte yanımda da eleman var. kırk sekiz senedir beraber, on iki yaşında geldi benim yanıma. on sene de oldu emekli, o da emekli oldu. Biz de emekliyiz. İyi kötü devam ediyoruz. Biz baba mesleği, ben çekirdekten şöyle böyle kendim bildim bileli ben bu mesleği yapıyorum. Mesleğimi severek yaptık. Daha iyisini, daha iyisini, daha iyisini yapmak için uğraştık. Hiç kimseden de Allah'a çok bir şikayet gelmedi. yirmi beş sene İstanbul Büyükada'ya ben teker gönderdim. Hiç kimseden bir şikayet gelmedi. Paramı gönderdiler, malını gönderdim. Paramı gönderdiler, malını gönderdim. Ustalık. Teşekkür ederim. Başkanımız olsun, esnafımız olsun. Bak bu görevi, bu şeyi şey etmişler. Hepsinden Allah razı olsun. Ahilik deyip geçmiş. Bu usta meselesi bu. elli senedir bu işi devam ediyoruz.